İstanbul Esenler'de kör kütük sarhoş olan taksi şoförü kaza yaptı ve sonra araçtan indi ama ayakta duramayınca yere düştü. Mahallelinin şaşkın bakışları altında tekrar direksiyona geçti ve yoluna devam etti.
Ayakta duracak hali yoktu. Düştü kalktı. Sarhoş taksi şoförünü görenler gözlerine inanamadı.
Bak şimdi birinin arabasına vuracak. Yazık günah değil mi?
Görüntü Show Haber WhatsApp ihbar hattına Esenler'den gönderildi. Kaldırıma bindiren taksiden şoför kör kütük sarhoş halde indi.
Baban arabayı çıkarsın buradan ya. Bundan kurtarsın, oraya park etsin.
Yere devrildikten sonra kalktı. Tekrar taksiye yöneldi. Sanki içeride biri varmış gibi camı tıklattı. Sonra kapıyı açıp direksiyona geçti.
Resul, sen çıkar arabayı bari ya. Bak şimdi birinin arabasına vuracak. Yazık günah değil mi?
Sarhoş taksici herkesin şaşkın bakışları altında gaza basıp gitti.